Yavrularımın annesi akşam gitti. Hala gelmedi. Heh, hemen hemen yirmi saatte annesiz. Biberonla, şırıngayla mama vereceğim, süt vereceğim, besleyeceğim diye uğraşıyoruz. İnşallah annelerinin başını aramadığımız yer kalmadı. Kilitli kapıları bile açtırdım da içine baktırdım komşulara vallahi. Bir yerde kapalı mı kaldı diye. Yoksa gelirdi anneler. Yavrum. Hey annem. Hey, hey. Hey, hey, ben bakarım size kuzum, kuzum ama nasıl bakacağım? Nasıl bakacağım? Anam, anam diye işte. Anasız koyma yarabbim. Heh, Tosun Paşa bu. O kadar aramıyor da. Bu biraz zayıf. Çızık, çızık ediyor. Hmm. Aynı buna benzeyen annesi. Rengi falan aynı bu annesi gibi bak. Arkadaşlar gören varsa sabırla beklemekten başka çaremiz yok. Ben elimden geleni yapıyorum Allah'ım. Ömür verirse yaşatırım ben bunları da. Annelerine ne oldu? Zafer, da dayıları, anneleri gelsin diye kapıyı açık bıraktım. Kapıyı açık gören geliyor. Havamız da maşallah. Yaz geldi artık. Isınsınlar diye içeriden güneşe çıkardım biraz. Biraz güneş, biraz gölge. Görüşürüz.